Hem ikiye hem de üçe tam bölünen sayılar altıya tam bölünen sayılardır. Bu aralıkta altıya tam bölünen ilk ne var? on sekiz var. Devam edersek yirmi dört, otuz sayılar bu şekilde ilerleyecektir. Bu aralıkta altıya tam bölünen son sayımız da x olsun. İşte bunların adedinin on altı olması lazım. Terim sayısı son eksi ilk bölü artış miktarı artı birden eşittir on altı dersek x eksi on sekiz bölü altı eşittir on beş, x eksi on sekiz eşittir doksan, yani x eşittir yüz sekiz bulunur. Bu aralıkta altıya tam bölünen son sayının yüz sekiz olması lazım. O zaman k değeri yüz sekiz olabileceği gibi yüz dokuz da olabilir. Çünkü bu altıya bölünmüyor, sayıyı değiştirmez. yüz on olabilir, yüz on, yüz on bir olabilir, yüz on iki olabilir, yüz on üç olabilir ama yüz on dört olamaz. Neden? Çünkü bu hem ikiye hem üçe bölündüğü için altıya da bölünüyordur. Dolayısıyla sayı on altı değil on yedi olur eğer k'yı yüz on dört alırsak. Dolayısıyla yüz on dördü alamayız. En büyük olarak ne alabiliriz? yüz on üç alabiliriz. Doğru cevap A seçeneğidir.